Hiç şey de kalmamış. Canlarım, biz hazırlandık. Çocuklar falan herkes hazırlandı. Arabaya gittiler. Aylin'le Nilay benim yanımdalar. Krem kalmamış bunun içinde ya. Ay. Bitmiş, yenisini almam lazım. Bulaşıkları yıkadım, ortalığı toparladım. Ondan sonra Nilay'ın altını üstünü değiştirdim. Kıyafetlerini giydirdim. Ablası da saçlarını yaptı. Ondan sonra ya her ne kadar çocuklar artık büyümüş de olsalar, Nilay hariç mesela Yakup olsun, tamam herkes kendi kıyafetini kendisi giyiyor ama şimdi ne giydiklerine falan bakmak zorundasın. Ne giydiler, ne ettiler üstlerine bakmazsan da
Her şeye bakayım.
olmuyor. Anne şunu mu giyeyim, anne bunu mu giyeyim? Tamam çocuklar şeyler ama anne bak ben bunu giyiyorum ha tamam mı falan mesela. Bakıyorum ben de uygunsa tamam oğlum diyorum. Uygun değilse yok onu giyme çocuğum, ötekini giy diyorum. Mesela hava şartlarına göre.
Nilay sıkayım mı bunlar?
Sık.
Ya da şu minnaktan sıkacağım.
Hava şartlarına göre ne bileyim. Mesela şimdi Erzin'e gidiyoruz.
Ben bu minnakları ben çok kullanıyorum.
Erzin soğuk.
Çok güzel.
Mesela Aytu demin şey yapmış.
Dur dur.
Kızım şu tarafa geçer misiniz? Sen bak ayakkabıyla gelmesin buralara ama. Bak demin ne dedim? Gelmesin ayakkabısının burada. Kapı girişinde bekleyin siz beni. Mesela demin Aytu giymiş bir tane bluz. Anne ben bunu giyiyorum. Oğlum dedim o incecik bluz. İnce ince. Penye bluzu giyiyor. İnce penye bluz. Oğlum dedim niye ince bluz giyiyorsun? Orası dedim soğuk. Geri çıktı. Çıktı ve yere düştü. Ondan sonra dedim olmaz mı atayım, bu bozulmuş galiba. Ondan sonra dedim kalın giyin. Neyse artık. İşte bulaşığı topla, çöpü boşalt, bilmem ne. Her zamanki gibi anneler en sona kalıyor.
Ne tam ortalayayım mı yoksa bekle.
Bu da bozuk. Ah bu sonradan aldım ya yeni. O aldıklarım hep bozuk çıktı. Eşarp iğneleri. Hep bozuk çıktı onlar ya. Ay.
Ve bu yüzden ben en sona kalıyorum her zaman. En sona kaldığım için de her şeyi böyle acele acele. Giyeceğim kıyafete karar vermem bile acele. Hızlı. Hızlı bir şekilde karar vermem gerekiyor.
Okey oldu.
Okey mi Aylin? Okey mi?
Evet, okey.
<laughs> Aylin okey diyorsa okeydir o zaman. Leoparlı bluzun tuniğimi giydim. Ne zamandan beri giymiyorum bunu. Bugün bunu giyesim geldi. Şöyle altıma da krem rengini giydim.
Biliyor musun?
Aylin şunları çöpe atar mısın? Bunlar bozuk çıktı. Çöpe.
Bozuk mu?
He, hadi kızım. Onlar bozuk çıktı anne. Elime de biraz şu koridordakinden süreyim. Hadi Nilay. Çıkıyoruz. Hadi aşkım.
Evet, bozuk çıkmışlar.
Evet, çıkıyoruz. Çıkıyor muyuz diyor. <laughs> He?
Attım.
O bereyi koy anne. Bereyi koy. Şu mutfak penceresine bir bakayım da.
Mutfak penceresini kapat anne.
Ha. Yok yok, açık kalsın. Ev hava alsın oradan. Diğer pencereleri açık bırakmıyorum. Ne olur ne olmaz. Yağmur olur, rüzgar olur. Mutfak açık kalabilir. Kilitli değil mi orası? Hadi o zaman.
Hadi.
Çökelekçi amca gelmiş.
Amca.
Çökelek peynir, çökelek peynir. <laughs> Hadi Nilay. Hazırız. Babayı çok beklettik. <laughs> Ama o da var ya, kahvaltıyı yaptık mı kalkıyor. Hem bugün mesela bir yere gideceğiz kahvaltıdan sonra. Kahvaltıyı yaptı mı kalkar, üstünü giyinir gider arabaya oturur. Ya adam bu kadar niye acele ediyorsun? Gidiyorsun oturuyorsun oraya. Bütün her şey bana bakıyor ama, değil mi? Çıktık yola bakalım canlar. Anneme de uğradım 5 dakika bir ne yapıyor diye bakayım dedim. O da televizyon izliyormuş. Pek rahatı da yok gibiydi. Hava da çok güzel bugün değil mi? Bakalım gezelim biraz dolaşalım. Nilay nereye gidiyoruz Nilay? Nilay.
Nereye gidiyoruz?
Nereye?
Nereye gidiyoruz?
<laughs> Güne gidiyoruz. Gün yok kızım gün.
Gidiyoruz.
Şu bina da bitmedi gitti ha. Yapılmıyor mu? Yok, birisi var sanki ben şimdi gördüm. Niloş. Niloş.
Niye sürüyorsun? Niye?
Ben diyorum sürmeyin diyorum, ben anlatıyorum size, anlatıyorum yani hiç.
Heh, maydanoz geldi.
Ne geldi?
Maydanoz.
Dön lan.
Maydanoz, maydanoz.
Nilay. Nilay. Ojelerin hani?
Göster hocam.
Göster bakayım.
Bak burada.
Bak burada. Kim sürdü ojeleri sana?
Arkadaşlara göster.
Bak.
Arkadaşlar.
Gel gel buraya göster gel. Bana göster. Gel bana göster ojelerini. Bakayım.
Ayağımızı.
Ver bana elini, ver bana. Elini ver bana. Ayağını çek diyor. Kızımın ojelerine bakın teyzeleri ne kadar güzel yakışmış ya. Ve öbürünü de göstereyim. Elinde oje yapmış.
Baba arabanın arkası.
Yerim ben seni bak, yerim yerim. Ha, çarpmışlar arabaya. Ablası oje sürerken kendisine Nilay'a da sürdü. Bir hevesli bir hevesli hemen gidiyor, ellerini böyle uzatıyor. Kurusun diye de bekliyor, hiç kımıldamıyor. Süslü.
Baba.
Saçlarını kim yaptı?
Ha bu sarı mavi boyamışlar ya.
Abla süslü olursa kardeşi de süslü oluyor.
Bu niye rengi böyle sarı mavi?
Onun sahibi Fenerbahçe yönetim kurulu şeyi başkanı, as başkanıydı. Nihat Özdemir.
Şunların mı?
Ha onun mu?
Evet.
O zaman mı öyle boyandı?
İşte o şekilde sarı lacivert işte.
He.
Bunun özel bir amacı var falan.
Bu Fenerbahçe'nin ikinci başkanıydı, as başkanıydı.
Şimdi yapmıyor mu yine şey başka?
Evet, onlar da Nihat Özdemir.
Scania'lara bak be. Baba bana Scania alır mısın?
Scania.
Fiyatı kaç para biliyor musun onun?
<laughs>
Ha 2-3 milyondan başlıyor herhalde.
Oyuncak istiyorsan oyuncak istiyorsan alırım.
Ne 2-3 milyonu daha fazladır bence.
Başlıyor dedim, başlıyor.
He.
O ikinci elleri. Veya 22. elleri.
Belki de.
Alırım ne?
Efendim.
Ya oyuncak istiyorsan alayım yani.
Var oyuncağı da var ha ama 600 liraydı en son.
Göremiyorum. Alper bak. Toz Çelik Fen Lisesi. Şunlar şuralar köy evleri mi Ali? Baksana geç. Şey geldi önüne.
Arabaya da binince kavga etmezsen olmuyor. Arada kavga edecek ki yolculuk güzel geçsin. Arabamızın teybi biraz bozulmuş. Yeni teyip alalım diyoruz. Bir ara alalım dedi, ben almayalım dedim.
Tabii.
İdare edelim dedim.
Tabii tabii.
Şimdi de teyip bozuk.
Ben almıyorum.
Bu sefer de diyor ki senin aklına uydum diyor. Almadım diyor.
Almıyorum bundan sonra. Ben almıyorum. Sessiz sakin.
Ben de tamam artık değiştir o zaman diyorum.
Sessiz sakin dinle gideriz.
Neyse ya değiştiririz bir ara.
Maalesef. Boş vaktim yok.
Sen gündüze mi dönüp korktun?
Evet.
Hı?
Dört tepeleri de tüm değiştiremiyorum. Dönüşü de Allah bilir nereden gelir, nasıl gelir bilmiyorum.
Dönüşte aslında giderken değiştirsen daha iyi değil miydi?
İşte giderken değiştireceğim. Dönüşe değiştiremeyeceğim.
Ha? Niye?
Kapalı çünkü.
Şey, nasıl dönüşte nasıl değiştirmeyi düşünüyorsun?
Değiştiremeyeceğim. Giderken değiştireceğim ben.
Şimdi mi?
He.
Dört yola mı ineceksin o zaman?
He.
Ha. Tamam. Yani bence de giderken değiştir. Dönüşte hani ne zaman döneriz bilmiyoruz. Bir yerlere falan uğrarız çünkü gittiğimiz zaman. Burası neresi hani? Şu an şey mi?
Rabat.
Ben de diyecektim. Özellik tarafı falan mı?
Ada kimse kapatılıyor.
He. Ay mandalinalar, portakallar daha başında duruyor. Ama bak bu bahçe hiç toplanmamış daha. Ha, burası Toki. Bu yeni yapılan Tokiler değil değil mi? Yeni yapılanlar daha şurada.
Ha, yeni yapılan
He, şunlar yeni işte, daha buralarda şey yok. Bir de şurası yeni.
Çağlar'ın topu.
He.
Oldu hepsi. Tabii.
Buralara oturum başlamış gibi duruyor.
Hepsi olsun.
Evet, oturum başlamış burada. Oturan var.
Tokiler dolu bütün tokiler dolu.
He? Evet evet dolu, ben de baktım.
Bir ara buradaki Payas'taki Tokiler çok hoşuma gidiyordu benim. Biz ev almadan önce. Bayağı da böyle niyet etmiştik. Ben niyet etmiştim de Ali niyet etmemişti.
Evet.
Payas'taki Tokiler çok hoşuma gidiyordu. Yani he?
Uzak.
Ama işte biraz şehre uzak. Ama Tokilerin hepsi öyle. Yani hepsi şehre uzak. Ona yapacak bir şey yok.
İyi günler lan loy.
Olmaz.
Hangisini seçelim? Bunu mu oynayalım yani?
Mazotumuzu da alalım Ali. Şimdi şeye geldik.
Nane.
Petrole geldik mazot almaya.
Seç, dokun bakayım.
Efendim annem.
Birazcık bir şey alabilirim.
Dokun.
Minik kuşum.
YouTube'a bakalım.
Ama internet yok ki.
YouTube'a.
İşte vardı.
İnternet yok ki.
Anne.
Var.
Efendim.
Diğer telefonuna bakabilir miyim?
Hayır annem.
Ya, o zaman hangi oyun oynayalım? Bunu mu oynayalım?
Hayır bunu.
Tamam, seç bakalım.
YouTube.
YouTube.
Hayır, YouTube yok.
<laughs> YouTube.
İnternet yok. Dokun. YouTube'a dokunma, buna dokun. Hayır. YouTube'da internet yok kızım.
Yok.
Bunu seç. Bak yok.
Ben bana basıyorum ki.
Bence ne oynayalım?
Gaza bari ben basıyorum. Ben direksiyon kontrolü.
YouTube. Ne gösteriyor abi sana kızım? He?
Bunu oynayalım mı?
Bunu alınca.
Araba sürme oyunuymuş ha.
Neden o araba oyunu? Böyle yapınca kapağı açılıyor da.
Bak şarkılı bir de.
Bak şarkıya da ritim tutturuyor.
Anne.
Efendim aşkım.
<laughs>
<laughs>
Şuna bak. Bak şuna bak. Şuna. Bu kanlar da.
He?
Bana. Bana unuttum.
Aldın.
He?
Baba geldik.
Ne aldın diyor.
Kadak geldik.
Ne aldın diyor sana babası. Ne aldın?
Mazot aldım, mazot.
Arabayı
He?
Yok.
Yok kızım ya. Yıkayın evdeyken boşta hortum.
Yok yarın şey dedim ben yarın. Arabayı yıkayın dedim çocuklara. Temizleyin dedim.
Yıkasınlar, içini temizlesinler, süpürsünler, güzelce silsinler.
Yok. Tatilde daha yaparlar yarın. Demin söylemiştim çocuklar, duydunuz değil mi?
Kadak geldik.
Yarın arabayı temizleyin.
Kadak kalmalı.
Tamam mı?
Tamam. Yıkatamaz mıyız?
Hayır, arabanın dışını demiyorum ben, içini. Dışını da bilmiyorum yıkar mısınız yoksa baban gider yıkatır mı orasını bilemem artık da. Gerçi düze dönüyor, şey yapmaz da. Ama içini bir temizleyin de dışı sonra da yıkanır, o sorun değil. Acelesi yok onun.
Gel biz buna ya.
Aylin paspasları yıkar. Siz de içini bir süpürüp silersiniz. Tozun neyini alırsınız. Bahçeler toparlamış. Geçen sene bu bahçeler hep kuru kuruydu. Hepsi kurumuştu. Bu sene toplamış geri bahçeler kendine. Ama hala toplanmayanlar da var. Ha?
Neyse.
Evet. O niye orada kaza falan mı? Bir şey mi var? He, ağaçlar budanıyor. Buranın birinci katını bitirmişler. İkinci katı ama kalın kalın şeyler atmışlar Ali.
Neyse, büyük yapıyorlar kocaman.
Direkler.
Ne yapıyorlar?
Kalın kalın kolonlar.
Ev yapıyorlar, iş yeri yapıyorlar, değil mi? Kocaman ev yapıyorlar işte.
Kolon atmışlar. Ev değil burası ya. Ne evi? Bence başka bir şey burası.
Ev.
Bu kadar kalın direk ve çok. Yok canım, burası başka bir şey.
Büyük bir yer.
Evet. Büyük işhanı gibi böyle yani. Amca çekil amca.
Montumu giyemem ben.
Baba.
Hı hı.
Arabayı yıkayacak mı?
Nereye gidek mi?
Arabayı yıkayacak mı?
Nereye gidek mi?
Arabayı yıkayacak mı?
Arabayı yıkayacak mısın diyor.
Yok kızım, yıkamayacağız.
Yıkamaz mı?
Yıkamayacağız, yıkamayacağız.
Yana.
Bunu yıkayacağız kızım.
O zaman.
O zaman.
O zaman yıkayacağız.
Acaba.
Acaba.
Ne zaman yıkayalım? Ne zaman
<laughs> Acaba.
yıkayalım?
Nilay düşünmeye başladı. Acaba.
Ne zaman yıkayalım?
Acaba.
Daha geldin mi daha şey?
Atalım mı? Ne?
Gel tavuklara bakalım seninle.
Biraz ağrımıyor. Çok ağrımıyor.
Geçiyor mu yavaş yavaş? Bir oğlum yanımda ağrı kesici olsa verirdim sana hemen.
Ne diyor bu tavuk ya? Ne diyor?
Nilay tavuklara bakalım Nilay.
Ben şey
Nilay kaç.
Çok tatlı diyor.
Ben binebilir miyim bir kere?
Bin. Ama o beyazlar ne bilmiyorum. Babana bir sor da. Gel gel gel. Kız gelsene kız.
Kaçıyor tavuklar.
Kaç kaç.
Sansar diyorlar. Bu şey işte. Neydi onun adı diğer adı?
Gel tavuklara bakacağız.
Sansar. Kunduz derler daha doğrusu.
Anne birisi bir şey diyor.
Yok o konuşuyorlar. Damdan dama konuşuyorlar.
Bu
Kızım dur. Toprak kumla oynuyor. Aha içine girdi.
Böyle gibi gidiyor.
<laughs>
Büyüyor. Yani bu biraz büyüyor işte.
Ya ben alacağım. Sen al. Oy, Nilay yaptı ben.
Yeni dünyalar olmaya başlamış.
Anne Nilay'la çapraz attık.
Aşkım. Gel. King mandalin Malo. Ha.
Buraya bu ya pek
Kömeçlere bak. Ne kadar çok olmuş.
Çok sert bu da.
Bunu iyice kabı olur. Bu şeker gibi olur bu.
Evet. Ver bir tane ama şimdi elimde şey olur.
Ne olacak Allah Allah.
Neyse yıkarız.
Aha su var orada, sabun var orada.
He he yıkarım tamam.
Ben portakal yiyeceğim.
Ne kızım?
Oh mis gibi kokuyor var ya.
Tamam onu şöyle koy annenin cebine.
<laughs> Cebime niye koyuyorum?
Nereye dolduruyor getiriyor cebine koyacak. Nereye koyacak?
Burası eşimin amcasının, İlyas amcanın evinin bu arka bahçesi. Buraya yeni taşındılar. Tavuklar falan yapmışlar. Ne güzel tavuk kümesi yapmışlar. Güzel olmuş. Şurada da Zeynep yengenin çiçekleri var. Şu çiçekten benim de vardı bir ara ama soğuk vurmuş burada bak belli. Soğuktan böyle bu hale gelmiş. Ay, ne güzel çiçekleri varmış. Efendim. Yok ekşi olmaz kızım bu King mandalini.
Portakal.
Ha bu portakal.
Bir tek bir ekmeği var.
Çok güzel. Var mı başka? Bir tane daha soysun baban. Bak şu bundan bende yok. Yengem evde olsaydı bir dal alırdım. Evde değilmiş o da. Amcamla konuşuyoruz, sohbet ediyoruz şu an. Hep bunlar şey olmuş ya, soğuktan bu hale gelmişler. Burası çok soğuk. Soğuktan bitkiler ölür burada. Yani kökten ölmez, dalları ölür, sonra geri yeşerir. Baksana kılıç çiçeği de aynı olmuş. Ne hale gelmiş.
Küçük dere ekşi. Anne top buldum.
Hı? Nilay'a ver, Nilay yesin.
Anne top.
Hı? Biraz mandalin portakal yedik.
Aa kertenkele.
Hadi ya.
Küçük şöyle.
Ah geldi topa. Al Nilay.
Burada benim artık ayağımın izi olacak.
Annem çıkma. Ayakkabının içine kadar kum dolar sonra.
Yok girmiyor.
Oy. <laughs> Al kafayı.
Baba hatırlıyor musun köyde horoz bizi uyandırırdı. He. Geliyor. Anne hatırlıyor musun? Köyde horoz bizi uyandırırdı.
Neyi? Evet, sinir olurdum. Sabah 6, 5.30 6'da başlardı.
He he. Ben en fazla 8'de uyanabilirdim. O zaman da bak her sabah
Ne?
<laughs> Yakup geçti mi ağrın?
uyandığımda Ali her sabah uyandığımda
İyi, çok şükür.
anne bak her sabah anne bak her sabah uyandığımda ya anneannem ya biber doğrardı ya başka bir şey yapardı.
Heh. Kahvaltı hazırlıyor. Size bazlama yapıyor olurdu.
He, evet.
İnşallah kızım şu kışı geçirelim de.
Kim gösterir? Pozunu anlıyor. İsimden belli oluyor.
Çok az bir şey kaldı. Onu da bitirdik mi?
Ya kışın daha güzel oluyor yani sobanın bak kışın daha güzel oluyor sobanın yanında çıtır çıtır.
Geç gideriz köye inşallah. Evet. Bu kış olmuyor ama öbür kışa inşallah. Sobanın başında toplanırız, otururuz.
Anne. Baba bu greyfurt değil mi? Baba. Bu.
Yok. He, Greyfurt pardon, şeyle Washington'la kafam karıştı, Greyfurt.
Bu greyfurt.
Ama küçük hali niye daha büyük olurdu? İri iri olurdu.
Büyükler şurada.
Şey bakımsız mı kalmış acaba?
Ağaç oldu. Bakımsız kaldığı için o yüzden.
He. Canlar, ERZİNDEYİZ. Geziyoruz. Eşimin amcasına geldik şimdi. Burada biraz
Hadi bir tane daha kaleci yap. Ya Aylin kalecilik yapmıyorum.
amcamla azıcık ayaküstü sohbet ettik. Yengem evde yokmuş.
Hadi yap kaleci.
Biraz burada vakit geçirdikten sonra başka yerlere uğramayı düşünüyoruz. Çocuklar da açık havanın, güzel havanın tadını çıkarıyorlar.
Ya getir şu telefonu oradan.
Niloş! Niloş'um! Ay bana geliyordu. Canım! Ne oluyor? Ay sen oradan geçemiyor musun aşkım? Geçemedin mi bebeğim?
Aylin böyle bir alırım ki senden.
Nilay!
Ver.